Herkese merhabalar, Fast Break'e tekrar hoş geldiniz. Umarım bunu dediğim şekilde akşam yetiştirebilirim. Geçmişe Bakış serisine geri döndük. Bolca akademik uğraş ve birazcık da sağlık problemleri sebebiyle birazcık ara vermiştim açıkçası YouTube'a. Oyun sonuyla birlikte geri dönmüştüm ve bu Geçmişe Bakış serisinde aklımda Clippers, 2020 Clippers özellikle vardı. Ve introda da aslında şu şekilde şeyle başlamak istiyorum. Tüm spor yazarlarının, eski oyuncuların, hatta ve hatta arada güncel de olan oyuncuların Batı konusunda, Batı şampiyonluğu konusunda Clippers hakkında düşünceleri ve sonucu içeren çok ufak bir video var. Buradan başlamak istiyorum.
Who do you think's going to win the West this year?
The Clippers.
The Clippers not only have the best defensive versatility in the league, yes, the Lakers have a height advantage, but the three-point shooting of the Clippers with Lou Will and Trez on the floor, the Clippers are the best team in basketball.
The Clippers are loaded, and this is going to be like an advanced, organized version of rec ball.
Start with the fact defensively, who's going to score against the Los Angeles Clippers?
I would give the slight nod as a defender to Kawhi over Jordan.
I'm going to say the Clippers. That team defensively is going to be great.
I know it's hard to embrace. Kawhi's the best player in the game, and he's the most impactful.
That team is mentally and physically tougher on the defensive side of the ball.
Clippers are hungrier. They got more dog. They got more nastiness. Patrick Beverley.
Oh, here we go.
That's why the Clippers are my choice to make it to the NBA Finals out of the West.
I think the Clippers are a better team.
This will be the Clippers in pretty short work, 5 games.
In short work?
Yeah.
I have a hard time picking against the Clippers.
I think it's the Clippers' championship to lose this year.
A shocking upset. They eliminate the heavily favored Clippers here in the second round and an historic series win against the team that many felt was the favorites to win the championship. They failed to reach the conference finals. It's never happened in their franchise history.
Bu kısmı izlediniz. İzlediğimize göre ufak çaplı hikaye anlatım kısmına geçelim. 2020 sezonundan önceki yaz, yani 2019 yazı Clippers için muazzam geçti. Görece genç, deneyimsiz ve genellikle rol oyuncularından oluşan bir kadroyla iyi bir playoff senesi geçirdikten sonra takıma serbest piyasadan Raptors'la son senenin şampiyonu ve son senenin finaller MVP'si Kawhi Leonard katıldı. Fakat Kawhi Leonard'ın katılmak konusunda aklında yalnız katılmak gibi bir fikir yoktu. Uzun süre boyunca Los Angeles Lakers'a takaslanmak istiyorum, beni Lakers'a gönderin diye önce Indiana'dan sonra Oklahoma'dan bu isteği yapmış. Ardından Oklahoma'yla sözleşmesini uzatıp zorla kendini Clippers'a gönderen Paul George da geldi. Çok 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 büyük de bir paketle geldi. Ve iki süperstarın eşliğinde açıkçası Patrick Beverley'nin ve Lou Williams'ın da açıklamaları belli. Arkada zaten onlar edit kısmını becerebilirsem oynayacak bir yandan.
Açıklamaları belli ve tüm takımın keyfi yerinde açıkçası. Steve Ballmer hala Steve Ballmer. Ne diyebilirim? Onun dışında Kawhi Leonard da reklam fikrini kendisi için gayet mantıklı kullandı. Zamanın onlar için olduğunu söyleyerek gayet mantıklı kullandı bunu ve bunun için de New Balance'la bütün reklamını Los Angeles rekabeti üzerinden gayet güzel yaydı diyebilirim. Normal sezon kısmına geçersek eğer kendini ulu şekilde gösteren Clippers çok da normal sezonu domine edemedi. Buna birazcık takım kimyası ile ilgili sorunları, birazcık sakatlık sorunlarını da ekleyebiliriz. Fakat kendilerine çok güvenen Clippers yine de muazzam eklemeler yaptı diyebiliriz. Marcus Morris'i ve Reggie Jackson'ı Lakers'la kapışırken onların elinden aldı ve üstüne üstlük Joakim Noah'ı da eklemişti. Ki bu eklemelerle de gayet durumun kendine güvenlerinin farkındalardı. Ki bubble arası da onlar için gayet iyi oldu diye düşünebilir. Çünkü Paul George'un Kawhi Leonard'ın sakatlıkları, oyuncuların dinlenmesi ve kimyayı oluşturması hakkında takımın bayağı isteklilerdi. Paul George'un da bunlarla ilgili zaten Dennis Schroeder'le yaptığı konuşmada bayağı açıklamaları var.
Joakim too. We was stacked. That's why we ready. Like
Bubble'a girdiler. Bubble'da da ilk başta eşleştikleri takım Dallas Mavericks. Genç ve yeni bir takım Dallas Mavericks. Genç oyuncuların önderliğinde playoff'a gitmelerine rağmen açıkçası Dallas çok zorlu anlar yaşattı Clippers'a. Hatta ve hatta Luka ve Porzingis birazcık daha sağlıklı kalsaydı ve Porzingis ilk maçta oynasaydı belki biz Denver Nuggets Clippers serisini konuşmuyor olurduk. Dallas belki işleri farklı yerlere çekebilir miydi? Belki çekerdi. Ardından zarla zorla 4-2'lik bir skorla ikinci turda Denver'la eşleştiler. Denver'da görece net bir takım ve Utah'a karşı 3-1'den dönerek cidden yorgun argın gelip Clippers'la karşılaşacaklardı. Ve Clippers rahattı açıkçası. İlk 4 maçta 3-1 öne geçti. Fakat 5. maçta çok yüksek farkla öndeyken takım zaten buna eleyeceğine güvenerek bayağı bir egolarını kaldırıp birazcık fazla geveze ve agresif olmaya başladı. Özellikle Marcus Morris'in Paul Millsap'in atışması Paul Millsap'i canlandırdı ve 14 sayı attı 3. çeyrekte. Olsun. 6. maç var. 6. maçta da öndeler. Olmadı ama. 6. maçta da açıkçası Kawhi Leonard ve Paul George'un ikinci yarıda kötü performans göstermesinin yanında ekstradan ekstradan yok içinde yumruğunu masaya vurup maçı alması gibi bir durum var. Geldik 7. maça. 7. maçta da Clippers öndeydi. Ama Kawhi Leonard ve Paul George'un çok kötü yaptığı performansta sonuçta Denver Nuggets üst tura çıkan oldu. Bu şut performanslarının yanında ekstra değinmek istediğimde Paul George'un 5. 6. ve 7. maçtaki son 3 maçtaki ikinci yarıdaki rezalet performansı Hani bu elemeyi getiren faktörlerden bir tanesi. Ve bunun üstüne Paul George bize üst üste verdiği muazzam açıklamalar, Playoff P, aslında bu kötü bir şuttunun açıklamaların üstüne Paul George röportajda bu takımın şampiyonluk için kurulmadığından bahsetti.
But I think internally we've always felt this is not a championship or bust.
Bunu izlediniz şimdi. Şampiyonluk kurulmadığından bahsetti. Fakat birkaç ay önce Kevin Hart'la röportajında Paul George bu durumdan daha farklı konuşuyordu aslında.
Like, hey, this is going to take a year to get used to one another.
Özet olarak şampiyonluk sırasında Patrick Beverley'nin yorumları belli. Hani nasıl diyebilirim bunu, nasıl toparlayabilirim? Bu takım eğer şampiyonluk için kurulmadıysa Patrick Beverley neden başka oyuncuların playoff'tan elenmesini aşağılıyordu? Ya da Lou Williams neden bir pay cut yaptı, ciddi anlamda bir kontrat aramayıp Clippers'a devam etti? Veya Paul George için neden 7 tane first round pick'in yanına Danilo Gallinari ve Shai Gilgeous-Alexander verildi? Ya da Kawhi Leonard son şampiyonluğunu Raptors'ta kazanmış. Takım iyi veteranlardan oluşuyor. İyi bir koç, iyi bir yönetici ekibe sahip, iyi bir GM'leri var. Ve Doğu'da çok daha rahat finale çıkabilir. Neden Kawhi Leonard kalkıp Los Angeles Clippers'a gelip böyle bir plan kurdu? Hani amaç net şekilde herkesin de belirttiği gibi Clippers'ın şampiyonluk ya da hiçti. En kötü finaldi ve Clippers ikinci turda 3-1'den seri vererek şampiyonluktan edildi. Ki bunun da ekstradan izlediğimiz, birazcık da anlattığım hikayelere bakınırsak hızlı hızlı geçtiğim Clippers tarihin en büyük hayal kırıklıklarından bir tanesi oldu 2020 senesi için. Belki de büyük bir laf olacak ama belki de en büyüğü olmuş olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.